Egemax ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız. Ben Hasret Deniz Öztop.
Ben Atike Bozyaka.
Bundan sonra her hafta hoş sohbetler, güzel yemeklerle sofranıza, evinize birlikte konuk olacağız. Evet, bugün ne yapacağız Atike?
Bugün Paskalya çöreği yapacağız. Paskalya çöreğini yaptıktan sonra da lezzetli bir salata hazırlayacağız. Azeri mutfağından narlı tavuklu. Bu şekilde bir program düşünüyorum.
Evet, ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bir konuğumuz da olacak. Beraber astroloji konuşurken Atike de mutfakta bize çok güzel yemekler hazırlayacak.
Burçlarla beraber yemekler nasıl yapılır onu paylaşırız.
Evet, bir de onu konuşuruz. Hangi burç ne yemeli diye. Evet Atike, ben sohbete kaçarken seni de mutfağa uğurlayacağım.
Anlaştık. O zaman görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz. Atike'yi mutfağa uğurladık. Ben de sohbet köşemize geldim. Yanımda astroloji uzmanı Gizem Özkan Ceylan var. Öncelikle hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk Denizciğim, çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
Çok iyiyim, sizler?
Biz de iyiyiz. Bizimle olduğun için çok heyecanlıyız. Bugün seninle konuşmak istediğim çok güzel konular var.
Tamam.
Öncelikle sana şunu sormak istiyorum. 2025 bize neler kazandırdı? 2025'in teması ne oldu? Ve 2025'e bitirip 2026'ya girerken bizleri neler bekliyor?
Denizciğim, bu yılın ana teması gerçeklerle yüzleşme oldu. 2025'te gerçekten hepimiz en dibi gördük diyebilirim. Çok zorlandık, belirli mücadeleler verdik. Hem aşkta, hem ilişkide, hem ailede çok sınandık. Sen de yakından takip ediyorsun zaten, aramızda da sohbet ediyoruz seninle.
Evet, sık sık konuşuyoruz bu konuları.
İnanılmaz bir yüzleşme yılıydı. Ama bu sene artık biz ne istiyoruz değil, biz artık ne olacağız yılı.
Yani 2026'ya girerken bütün burçlar sınandı, gerçekleri gördü ve artık ne yapacağına karar verdi.
Evet. Aynen öyle. Bakalım bizi neler bekliyor.
Şöyle de sorayım o zaman. En çok gerçeklerle hangi burçlar yüzleşti?
Aslında bu bütün burçları kapsıyor. Fakat şöyle de devam edebilirim. Ateş grupları inanılmaz yıprandı ve su grupları. Akrepler, yaylar.
Balıklar, yengeçler, koçlar, aslanlar, başka kalmadı galiba.
İnanılmaz, inanılmaz. Aynen öyle. Ya bu kadar.
Saydım senin yerine hepsini.
<laughs> Aynen, teşekkür ederim.
<laughs> Çünkü ben de akrep olarak çok yıprandığım bir yıl oldu. O yüzden çok iyi biliyorum bu konuları.
Bakalım bu savaştan iyi mi çıkacağız, kötü mü çıkacağız göreceğiz.
Paskalya çöreği sabır işi. Ekmekten farkı biraz daha içerisine aromatik şeyler kattığımız için. Şimdi onlar sohbetini ederken biz de çöreğin hazırlamasına geçelim.
Burada önemli olan instant maya kullandığımız için hamurla unla beraber karıştırıyorum. Yavaş yavaş diğer sıvı malzemelerimi ekliyorum. Burada krema kullanıyorum ama dilerseniz süt de kullanabilirsiniz. Yağımın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Küp küp doğranmış oda sıcaklığındaki tereyağımı da işin içerisine ilave ediyorum. Bu noktadan sonra şimdi de 2 yumurtam var. 2 yumurtamı da ekledikten sonra artık hafiften hamuru yoğurmaya başlayacağım. Sonrasında da işin içine aromatikler girecek. Hamuru yoğurmaya başlıyoruz. Çalıştırabilirsek. <laughs> Ufak devirde döndürmeye başlıyorum. Hafif toparlanmaya başladığında da işin içerisine mahlep ve vanilyayı ekliyorum. Burada eğer istenilirse damla sakızı da ekleyebiliyoruz. İstiyor muyuz? İstemiyoruz. O yüzden ben mahlep ekliyorum. Ve vanilya. Yavaş yavaş dönmeye başlıyor. Hamur ne kadar yoğrulursa o kadar piştiğinde lif lif oluyor, o kadar dolgun gözüküyor. O yüzden biraz zahmetli bir iş. Ama sadece yoğurma aşaması bizi yoracak. Onun haricinde inanılmaz derecede farklı, misafirleri etkileyecek güzel bir sunum elde edeceğiz. Şimdi kendimle ilgili ben de aslında burçlarla ilgili sorular çok sormak istiyorum. Ama onlar sohbet ederken ben aynı zamanda şimdi mayalanma işlemi tamamlandığı için artık ürünüme geçmek durumundayım. Bütün bir mayalamayı hallettik. Bütün bir mayalamadan sonra şimdi 3 eşit parçaya böleceğiz. Çünkü saç örgüsü şekli vermek istiyoruz. Onun için öncelikle tezgahımı hafif unluyorum. Sonrasında mayalanmış olan bütün mayalama yaptığımız hamurumu tezgaha alıyorum. Onu elimde hafif bir şekilde yine toparlayacağım. Toparlama işlemi yaptıktan sonra gelişigüzel bir silindir haline getireceğim. Şimdi 3'e bölüyorum. 3'e böldükten sonra alta yapışmaması için tekrar hafif bir şekilde tezgahımı unladım. Böldüğüm parçaları yine yuvarlak bir beze haline getiriyorum. Bunları bu şekilde tekrar mayalamam gerekiyor. Mayalama işlemi tamamlandıktan sonra bir silindir yapacağız hepsinden. Ve sonrasında hepimizin bildiği, eğer kimse de bilmiyorsa benim gösterdiğim şekilde bir saç örgüsü haline getirip son şeklini vereceğiz. Ve sonrasında da şahane olacak. Bezelerim hazır. Üstünü şimdi streçle kapatacağım. Streçimi açmayı başardım. Şimdi ürünlerin üzerini örtüyorum.
Mayalanmasında çok farklı çeşitli roller var çok hızlı mayalanması için. Nem, ısı, hava bunlar çok önemli. Ortamın tabii ki 37 derecelerde olması bizim için daha ideal. Üstünü de örttüm. Şimdi kendilerini mayalamaya bırakıyorum ve bekliyorum. Diğer ürünün hazırlaması için şimdi malzemeleri getireceğim. Şimdi baklava yufkası ile beraber Azeri salatasını yapacağız. Onun için malzemelerimizi hazırladık. Şimdi öncelikle katmanların arasını yağlamamız için tereyağımı ısıtıyorum. Tereyağım ısınırken de bir kek çemberi olabilir, normal bir kek kalıbı olabilir ya da kelepçeli evlerde kullandığımız kalıplar da tabii ki olabilir. Onun içini güzelce yağladıktan sonra ayırdığımız 7-8 adet baklava yufkasını şöyle açıyorum ortadan. Bunu ikişer, ya tek olmayacak şekilde ikişerli olarak sıralayıp aralarını tereyağlayacağız. Katmanların daha çıtır olmasını sağlıyoruz bu şekilde. Alıyorum ve yerleştiriyorum iç kısmına. Şöyle yerleştiriyorum. Üste fazlalık olan kısımları en son hepsini yağladıktan sonra araları keseceğim. Onları da çıtır çıtır fırında ayrıca kurutacağım. Çünkü üstünün süslü olması için kullanacağım. Az gelir çok gelir sıkıntı olmasın diye yemek kaşığıyla beraber şöyle üstlerinden gezdirerek dağıtacağım. Hafif gezdirdikten sonra diğer katmanları da ikişerli ikişerli yine oturtarak çembere yerleştiriyorum. Böyle kenarları çiçek gibi açılıyor. Misafirlerinize farklı bir lezzet, farklı bir sunum. Yapması da zor değil. Ortası otomatik olarak altındakinden dolayı zaten yağlanıyor. Onun haricinde yemek kaşığıyla sadece kenarlardan yine şu şekilde geçiyorum. Sonra diğer katmanları tekrar koyuyorum. Ay bu çok geldi artık çok fazla olmaz mı diye düşünmeyin. Çünkü zaten incecik oluyor. Alt tabanı sağlam bir kase oluşması için istiyoruz. Kenarlarındaki dediğim gibi fazlalıkları da kestiğimiz için gayet süslü bir görüntü ortaya çıkacak en son. Sonra baktım az çıtır diyor. Bir katman daha koyuyorum. Kaçak katmanı da çıktıktan sonra mutfak makasımla kenarlarını kesiyorum. Dipten değil sadece uç köşeleri keseceğim. Şekil vereceğim. Bunları da yine ayrıca fırında çıtır çıtır yapacağız. Hiçbir şeyi zayi etmiyoruz çünkü. Sıfır atıkla beraber ürünlerin içinden alıp dışına süs, dışından alıp içine süs.
Bu şekilde de şey oluyor mu ya, mutfak açılışı yapmışız gibi kurdele kesmek yerine baklava yufkası kesiyorum ben de. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, çiçek gibi açıldı şu şekilde. Şimdi bunu fırınlıyorum. Şimdi içini hazırlayalım. Hazırladığımız baklava yufkasından kaseyi fırına attıktan sonra sıfır atık çalıştığımızı söylemiştim. O yüzden kırptığımız kenarları şimdi beraber tiftiyoruz ve tepsiye yerleştiriyoruz. Süs olması için, yine biraz daha çıtırdaması için onları da fırına birlikte göndereceğiz. Onları da kalan yufkaları da şu şekilde gelişigüzel tamamen elimde parçalayarak tepsiye ilave ediyorum. Hepsini bu şekilde yapıp ilave ettikten sonra sadece üzerlerine 2 yemek kaşığı kadar bir tereyağı gezdireceğim. Sonra yine fırınlayacağım. Kırptığım yufkaların üzerine 2 yemek kaşığı döndürüyorum. 3 oldu. Çaktırmıyorum. Fırınınız mutlaka fansız olsun çünkü bunlar tamamen uçuşur fanın içerisinde. O yüzden fansız bir fırına yine çemberin altına doğru yerleştireceğim. İçinde hazırlamaya devam edebiliriz biraz sonra. Kırpılmış yufkalarım ve ben fırına gönderiyorum. Şimdi iç malzemeleri için geçelim tekrar.
Yeni yıla girerken bize tavsiyen ne olur? Bu yılı nasıl daha verimli hale getirebiliriz?
Şöyle ki küçük de olsa adım atmanız gerekli. Geçmişi suçlamak yerine geleceğe yön vermek, daha kararlı, daha istikrarlı davranmamız gerekli. Bu süreç biraz tempolu bekliyor bizi 2026. Bir de yeni ay var, yeni ay var Yay burcunda. Onu da konuşalım.
Evet, ben de onu sormak istiyordum. 20 Aralık'ta yeni ayda Yay burcunda galiba bir tutulma yaşandı.
Evet, Yay burcunda. Aha.
O tutulma bizleri nasıl etkiledi?
Bu yeni ay bize ufkunu genişlet diyor, adım at diyor, harekete geç diyor. Yani özellikle de ateş elementleri düşük olanlar için de aynı şekilde. Onu da ekstra seninle konuşacağız ayrı bir şekilde. Ateş grupları, yay.
Koç, aslan.
Aynen öyle. Hedefe yürü, korkma, adım at. Artık ben ne istiyorum, neyi yapabilirim ya da işte yapabilir miyim? Bu korkuları at. Çünkü 2026'da yeni ayla beraberinde zaten etkisi devam edecek. Seni mükemmel bir şekilde gökyüzü destekliyor.
Yani atalet duygusundan kurtulmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Ben şöyle bir şey de okumuştum, doğru mu bilmiyorum, sana soruyorum. Ateş grubu elementi taşıyan burçlar ya da ateş grubunda olan burçlar harekete geçmekte zorlanıyorlarmış.
Evet.
Bu doğru bir bilgi mi?
Doğru, evet doğru. Şöyle de var. Hem harekete geçmekte zorlanıyorlar hem de sürekli Ona sürekli birisi teşvik edecek bu grupları. Bir partneri olacak, bir arkadaşı olacak. Yani birazcık da özgüven düştü 2025'te. Yaptıkları iş tutmamış olabilir, ilişkileri sağlıklı gitmemiş olabilir. Aile konularıyla da sınandı ayrıca. Bu şekilde.
Sohbet çok güzel gidiyor ama ben böyle 2025'i çok konuşmak istemiyorum. Üzerimizden bir Satürn geçti çünkü.
Evet. <laughs>
2026'yı böyle yeniyle, umutla konuşmak istiyorum. İstersen bir Atike'nin yanına gidelim. Hem bakalım Atike neler yapmış hem de 2026'yı böyle bir hep beraber konuşalım istiyorum.
Tamam, olur. Tamamdır.
Evet, Atike'nin yanına geldik şimdi. Nefis kokular geliyor. Tarifleri almadan önce birazcık burçlardan sohbet edelim diye konuştuk biz. Gizem'i de aldım, geldim.
Evet. Hazırda bugün Ay Yay burcundayken lezzet dorukta. Zaten tam da zamanı. Açlık tavan. Ben çok acıktım.
Benim merak ettiğim başka şeyler var, size onu sormak istiyorum.
Tamam, peki.
Mesela böyle mutfakta en dağınık çalışan burç hangisi?
İkizler diyebilirim. Müthiş zaten el...
İkizlerim. <laughs> Nasıl girdin konuya sen?
<laughs> Aa, ama normalde ikizler.
Bu şekilde bodoslama giremezsiniz.
<laughs> Normalde el becerileri çok hızlı olmasına rağmen tabii ki de kişiselde değişiyor. Bu senin yükselene de bağlı. Yükselen burcu ne Atike Hanım?
Yengeç.
Burcu ama İkizler,
Burcum mu? İkizler, evet
İkizler. Ay burcu.
ikizler.
maalesef ikizler.
<laughs>
Ay burcu da <laughs> akrep.
Bütün sırları zorluyorum yalnız. Tamam, okey.
Yani aslında dağınık çalıştığımı söyleyemem. Temiz çalışıyorum diyorum ama. Mesela karbonhidrata en düşkün burç hangisi?
Oğlak burcu diyebilirim. Hem topraktan kaynaklı sürekli yedikçe yiyesi gelen, aynı zamanda da boğa burçları.
Aa. Peki tarife bakmadan, direkt bodozlama reçeteye bakmadan yapmaya kalkışan herhangi bir burç var mıdır sizce?
İnanılmaz.
Cesaretli olması gerekiyor bence bu burcun.
Evet.
Akrep diyorum, aslan diyorum. Yine ikizlere geleceğim biliyor musun? Aynı zamanda el becerilerin çok hızlı ama tabii bu kişisel haritalara göre de değişebiliyor.
Bu şey gibi olmadı mı böyle bir yerden batırıp bir yerden de sizi övmeye çalışıyorum.
Ama sen çok hızlısın. Değil mi gibi? <laughs> Ne olur beni affet Atike Şef.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ben de bir şey soracağım. Malum 2026'ya giriyoruz.
Evet.
2026'ya girerken burçları neler bekliyor?
Yay burcu bomba gibi giriyor. Zaten yay burcu yaklaşık 3 senedir bata çıka, ya sürekli o kadar korkunç zamanlar geçirdiler ki ve bu genelde de danışanlarımdan da kaynaklı. Çok sarılıyorum. Sürekli bir işe başlıyorlar ve yarım bırakıyorlar. Tamamladıklarını tamamlayamıyorlar yani. Hiçbir şeyin yolun sonu yok, gözükmüyor. Ama bu sene 2026'ya girişle beraberinde 17 Şubat'ta da bir dolunay var. Bununla tekabülünde bakalım güzel fırsatlarla karşılaşacaklarına eminim.
Şimdi yayları söyledin sadece Gizem. Burada ikizler ne yapsın, akrep ne yapsın, diğer
Tamam, onlara da geleceğim ya.
Evet.
burçlar ne yapsın?
Ben inanır mısınız? Yani çok açım, hem yemeğe mi odaklanayım hem buna mı odaklanayım?
O zaman şöyle yapalım. Ben bir şeylere başlarken sohbeti de o şekilde devam ettirelim.
Evet
Tamam, harika olur, olur.
Ben şimdi Azeri usulü yaptığımız tavuklu ve narlı salatanın iç malzemelerini hazırlıyorum.
olur tabii ki de.
En yardımsever burç.
Size bir şey söyleyeyim mi? Çok da narsist diyeceksiniz ama yay.
Ha, en dağınık çalışan burç şef, en yardımsever astrolog. Evet, tamam.
Başaklar çok yardımsever. Kendinden alır, bin katar, verir.
Ben akrep burçlarının detaylarını istiyorum sizden.
Evet, ben de istiyorum akrep olduğum için.
Biraz temas edersen ben böyle göremiyorum çünkü yakın yakın mesela. Evet olmuş, tamam. Onu bir 1/9'a koy gel yavrum.
Biz kamera arkasında çok gülüyoruz, eğleniyoruz. <laughs> O size yansıyor mu bilmiyorum ama
<laughs> Kamera önüne. Kamera önüne azıcık paylaşıyoruz. <laughs> Arkada neler oluyor neler.
akrepleri sormak istiyorum. Özür dilerim, biraz torpil geçeceğim bu burca çünkü ben akrep burcuyum.
Biraz kinciler, biraz böyle burunlarından kıl aldırmayan tipler. Narsistler de biraz. Kendileri en doğrularını biliyorlar Gizemler. Yani işinize <laughs> el koymuş gibi olmayayım ama.
<laughs> Bu program şöyle bir program oldu.
Talk show gibi.
Şef, astrolog. Astrolog şefi gömdü, şef moderatörü gömdü.
Akrep burçlarını eğer merak ediyorsanız beni yukarı kaydırın ve takip edin.
Gerçekten çok
Gizem, istersen biz Atike şefi yalnız bırakalım. Böyle çok temas halinde olduk. <laughs> Bence dikkatini dağıtıyoruz. Ben de zaten odaklanamıyorum şu güzel kokudan dolayı.
Çok haklısın.
Salatamda beni yalnız bırakın. Ben hazır olduğunda size haberdar edeceğim.
Evet, seni salatanla baş başa bırakıyoruz. Biz
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
sohbetimize devam edeceğiz.
Tamamdır. Baklava yufkasından yaptığımız kaseyi şimdi oldu. Altın sarısı rengini aldı. Fırından çıkartıyoruz. Mayalanan hamurlarımı öncelikle alıp gazını çıkartıyorum. Sonra bir yukarıdan bir aşağıdan katlayıp birleştirip silindir haline getiriyorum. Kenara bırakıyorum. Sonra ikinci hamurumu alıyorum. Ters çeviriyorum. Gazını çıkartıyorum. Bir üstten bir alttan alıp onları ortada gelişigüzel şu şekilde birleştirip yine silindir haline getiriyorum.
Bu arada pişmeden bile mahlep kokusu o kadar güzel geliyor ki hamurun içinden şu anda. Alıyor musunuz kokuyu siz? <laughs> Tekrar açtım. Bir alttan bir üstten ortada birleştirdim. Tekrar gelişi güzel yaptım. Aynı incelikte olmasına dikkat etmem gerekiyor sadece. Saç örgüsü yapacağımdan dolayı kendi saçımı örmedim ama <laughs> hamurlarımı öreceğim. Bu biraz kalın oldu. Bunu da inceltiyorum. Sonrasında kız çocukları olanlar bilir. Bilmeyenler de videodan takip edebilirler. 3 parçaya ayırdım. Başını birleştirdim ve şimdi bildiğiniz saç örgüsü yapıyorum. İsterseniz afro örersiniz. <laughs> İstiyorsanız balık sırtı örebilirsiniz. İstiyorsanız dörtlü sepet örgüsü yapabilirsiniz. Örgü seçeneği tamamen zevke kalmış bir durum. Ben üçlü örgü yapıyorum. Ördükçe de ördüm yalnız ya. <laughs> At kuyruğundan oldu bu. Şimdi örgümü fırın tepsimin içine yerleştireceğim. Şöyle hafif ucunu kıvırırım. Bunu misafirleriniz geldiğinde yaptığınız zaman inanılmaz derecede sofrada fark yaratacaksınız. Örgümü şu şekilde hazırladım. Şimdi son bir kez daha mayalamaya bırakacağız. Üstünü önce streçleyeceğim. Yine üstüne örtü kapatacağım. Bir 20 dakika kadar mayalanacak. Sonrasında yumurta sarısı sürüp file bademle süsleyip fırına göndereceğiz.
Deniz yalnız enfes kokuyor.
Bak şurada ne geliyor.
Hadi artık.
Ben en talihsiz burçları bilmem, en kıskanç <laughs> burçları bilmem ama bütün burçların seveceği tarzda size bir Paskalya çöreği hazırladım.
Gerçekten
Ellerine sağlık.
çok güzel görünüyor, mis gibi
Harika gözüküyor.
Tadına
kokuyor
Teşekkür ederim.
bakabilirsiniz.
ya.
Afiyet olsun.
O zaman ilk kim başlıyor?
Şimdi ben bunu kesmeyi de bilmiyorum.
Hemen hazırlayayım sizin için.
Nasıl yapacağız? Atike bize servis yaparken senden de 2026 ile ilgili birkaç cümle rica edeceğim.
Tabii ki de. Ama benim şöyle bir ricam var. Küçük bir düzeltme yapacağım. 17 Şubat'ta yılın ilk çeyreğinde bir dolunay var demiştim. Biz dolunay ve yeni ayları karıştırıyoruz doğal olarak. Bu Kova burcunda gerçekleşecek. Bu da yeni fırsatlar demek. Bunu da düzeltmek istiyorum Deniz.
Size hemen yeni fırsat geldi, buyurun. Afiyet olsun. Lütfen tadına bakın.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Bunu elle yiyebiliyor muyum?
Tabii ki, lütfen.
<laughs> Seni dinliyoruz Gizemciğim.
Teşekkür ederim Deniz. Ben çok heyecanlıyım ya. Elimi alsam olur mu? Çok kazandım.
Tabii ki, tabii ki afiyet olsun.
Ben umut ediyorum ki 2026 2025'ten daha güzel olacak. Şanslar bizimle olsun. Bütün güzel dileklerim sizinle. Bu arada ben dayanamayacağım.
Evet, ben de tadıyorum.
Afiyet olsun.
Affınıza sığınarak.
Evet.
Şahane olmuş Atikeciğim.
Çok iyi kokuyor. Mahlepi vanilyası inanılmaz güzel kokuyor. Ben yaptım diye demiyorum ama lezzetli.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok güzel. Size de ikram edelim şefim.
Lütfen siz yiyin, afiyet olsun. <laughs>
Allah.
O zaman programımızı kapatmadan önce Atike bize son olarak senin de söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Bugün güzel bir şekilde tamamladık. Bir sonraki sefere lezzetiyle misafirlerinizi etkileyecek güzel sofralarda buluşmak üzere.
Egemax ekranlarından ayrılmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle hepinize afiyet olsun.